Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, 2022 asgari ücrette rakamlar netleşti. Zam oranı bu aralığın dışına çıkmayacak. Asgari Ücret Tespit Komisyonu Salı günü 2022'de geçerli olacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında ikinci kez bir araya geldi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısı Türk İş ev sahipliğinde yapıldı. Beklentiler %30'un üstü ve %45'in altında yoğunlaşırken Türk İş Başkanı Atalay oluşan rakamların altına evet demeyiz dedi. Değerli izleyicilerimiz, asgari ücret zammının dar gelirlinin hayat şartlarını iyileştirip onları rahatlatacak bir oranda olacağı mesajı verilirken 4000 liranın altında olmayacağı yönündeki beklentiler ise yükseldi. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız.